Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival'ımızın part ikisine hoş geldiniz. Arkadaşlar dediğim gibi e, full set olarak geri geldim. Hiçbir şekilde bakın hileler açık değil. Yerel ağda paylaş. Bakın isterseniz göstereyim. Gördüğünüz gibi hileler açık değil. Tamamen kendi başıma kazdım. Hadi o zaman e, ne yapalım bugün? Ne yapsak acaba ya? Aklımda çok bir şey yok. Bugün lava piti bulmaya çalışacağım. Yani bulabilirsem eğer. Bulamazsam yani aklımda başka fikirlerim var. Mesela Enderman öldürebiliriz. Enderman öldürebiliriz yani. Bu arada videodan önce bayağı bir savaştım. O yüzden zırhım biraz hasar aldı. Kalkanım falan da gitti. Yemek yiyeyim de bir şöyle. Tamam. Yine de yemek lazım oluyor. En azından. Gel lan buraya. Sesim geliyordur büyük ihtimal. Gelmezse de CapCut'ta yani ses yeri var ya, oradan en azından editleyip koyarım. Bugün dediğim gibi lava piti bulmaya çalışacağım. Lava pit bulursam ne mutlu bana. Şöyle bir arkadan da gözüm. Aha. Lav sesi geliyor. Neden geliyor? Soldan geliyor, buradan geliyor, buradan. Burada bir yerde. Burada olabilir. Ha, buradan geliyor bir saniye. Nereden geliyor tam olarak? Bayağı ses geliyor. Burada bir yerde olması lazım. Tam burası işte, burada. Bulduk ya, yes. Bir saniye, beş. Allah'ım bir yanlış hareket yaparsam ya şu an ne olabilir.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi bunun yapılışına bakıp geleyim, tekrar sizlerleyim. Evet arkadaşlar, yapılışına baktım şimdi. Ee, önce buraları bayağı açmamız gerekiyor. İzlediğim kadar. Hayır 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 hayır. Su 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 su. Altı altı. Bak be. Hayır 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 hayır. Hayır ya amına. Of amına. Tövbe tövbe ya. Of. Keşke altında da olsaydı bunun ya. Of. Ya şansım ya. Of. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum hemen. Bunu kırıp bir geliyorum. Kırılacak inşallah da şu an videoyu durduramıyorum ya. <laughs> Of. Ne şanssız adamım ya. Ha, her yerden kum. Ya koyacağım yeri s- Of. <laughs> Amına koyayım ya. Neyse o zaman yapacak bir şey yok. O zaman videoda gösterdiği gibi yapacağız. Şimdi buraya Hı, şöyle bir blok koyuyormuşuz. Altı. Şöyle yaparak bir blok koyuyormuşuz. Sonra bunu kırıyormuşuz. Projema ise yedi. yedi sekiz. Şimdi şöyle bir blok koyuyormuşuz. Sonra şöyle yaparak böyle bir blok koyuyormuşuz. İnşallah yeter ya. Yetmezse yapacak bir şey yok. Bir saniye arkadaşlar, ben bir şurayı bir temizleyeyim. Arkadaşlar e, şu an portal tamamladım ama buraya burası şey. Yani benim buraya kırıp gelmem lazım. Kırınca geliyorum. Hayır. Ya oğlum böyle şans mı olur ya? Bendeki şans. <laughs> Delirmelik. Delirmelik. Arkadaşlar şu an lava bulmak yani moralim çok bozuk. Gerçekten. Ah. Ne zaman benim güzelim yanıma girecek? Ne zaman girecek?
Oh, yine boş geldi. Neyse çıkalım bari. Of. Arkadaşlar o zaman size şöyle bir şey diyeceğim. Yani bu videoda evet portal yapmaya çalışmıştık ama yapamadık, başarılı olamadık. Bu videoya tam yirmi hatta otuz yani yirmi like gelirse diyelim. yirmi like gelirse bu lava pit'i tamamlayıp bir dahaki videoya yani yarın sizlerle birlikte o Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Size sözüm söz olsun. Yani bunu yapacağım gerçekten. Ha? Vagon mu gidiyor? Ya oyunda benden başka kimse yok ki ama. Vagon gidiyor mu? Ne alaka oğlum burada? Allah Allah. Ya bu kim şimdi ya? Tövbe tövbe. Taha on beş kırk beş. Bir videoda da rahat bırakmıyorsunuz. Gene Discord'dan bir şey almış ya. Bu arada Discord'dan beni arkadaş eklemek isterseniz şey yaparım yani. Discord kendi arkadaş şeyimi Discord linkimi aşağıya şeye koyarım yani. Kendi arkadaşlık şeyimi kendi arkadaşlık şeyimi bana ekleyebilirsiniz yani. Adımı açıklamaya koyarım. Oradan bakıp adıma bakabilirsiniz. Neyse o zaman arkadaşlar. Hasiktir bunu. Bunu kim uçak moduna almış ya? Neyse. Açıklamaya Discord linkimi koyarım. Hatta durun bir açık alana gideyim. Of, bugün ne şanssızım ya. Neyse arkadaşlar o zaman size sözüm söz olsun. Yarın bu lava pit bulacağım ve bu portalı tamamlayıp sizlerle birlikte Nether'a gideceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi like gelirse lava pit yapıp artık o lanet Nether'a gidiyoruz. yirmi like atmazsanız da gönlünüz sağ olsun be. Sizden önemli mi be? Neyse. Allah'a emanet olun. Bay bay.